Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Scary Teacher'a devam ediyoruz. Siz istemişsiniz, ben de yapacağım. Size yorumda zaten söylemiştim. Devam edeceğim Scary Teacher'a diye ama maalesef 2, 3, 4 bu bölümleri oynayamayacağım arkadaşlar. Çünkü paralı. Para verince açılıyor. Bir de yani ben para vermek istemiyorum arkadaşlar. Çünkü neden? Kredi kartı şifreyi istiyor. O yüzden dolayı vermeyeceğim. Hadi videoya geçelim. En son arkadaşlar savuna falan bölümlerini geçmiştik. Şimdi de arı bölümündeyiz arkadaşlar. Bu arı bölümünde de biraz uzun sürecek. Yani bayağı bir uzun sürebilir. Bu arı bölümünde de şey yapacağız. Kargosunu arkadaşlar arı kovanı koyacağız ve Scary Teacher'ı ısıracaklar. Yani sokacaklar.
Where is my Halloween dress? What do you mean it'll take 2 days? I need my dress now.
Evet, hadi başlayalım oyuna. Arkadaşlar, isterseniz yüzümü göstermemi isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın.
Where is my Halloween dress? What do you mean it'll take 2 days? I need my dress now.
Size bağlı bunlar arkadaşlar. Bu da deli gibi kendi kendine konuşuyor. Koca evde arkadaşlar yalnız biz ona destek oluyoruz. Gülsün, eğlensin diye, ağlasın diye arkadaşlar. Yani onun yaptığı şeye bakın arkadaşlar. Kendi kendine konuşuyor. Gelsin bizimle konuşsun yani. Arkadaşlar biz onunla kötü bir dostuz ama olsun. Ben şaka yapıyoruz yani. Dost değiliz artık, daha düşmanız. Düşmanıyla konuşsun yani. Ne var? Düşmanlarla konuşulmaz mı? Kötü için aşağıdalar. Aferin lan, biliyorsun. Arkadaşlar, herkes yorumlara yaşlarını yazabilir mi? Arkadaşlar. Ben de yani bazı kişiler bana abla diyor da o yüzden arkadaşlar. Yaşlarınızı bilmediğim sürece boş yere yani abla demeyin arkadaşlar. Herkes yorumlara yazsın ismini arkadaşlar. Ay, ismini diyorum. Şeyini, yaşını. Arkadaşlar yazmayı unutmasın. Evet arkadaşlar. Scary Teacher'ımız aşağıda şu an arkadaşlar. Bize ne gerek? Bant. Ha şey, bir de eldiven gerekiyor arkadaşlar. Şimdi birazcık arkadaşlar şey Nasıl diyeyim, böyle yavaş, nasıl diyeyim, yavaş olabilirim arkadaşlar. Kusura bakmayın ama. Neyse arkadaşlar, biz sözlerini alalım. Ve dışarıya topuklayalım. Çıkalım. Topuklayalım vesaire ya da çıkalım. Fark etmez. Çıkalım daha iyi ama arkadaşlar. Neyse. Şimdi arkadaşlar.
I will make sure you never bother me again.
Lan nasıl gördü beni? Neyse. Korktum ben. Böyle anne deyince korktum. Arkadaşlar bir de bu oyunda acaba arı kovanını alsak mı ki arkadaşlar? Kendimiz. Çünkü arkadaşlar enerjim bitiyor. Şunu bırakalım. Arkadaşlar kusura bakmayın ama ben maalesef bu arı kovanını alacağım. Çünkü bakın yukarıda enerji gösteriyor. Enerjim bitmek üzere arkadaşlar. O yüzden dolayı da bu ne? Arkadaşlar merdiveni düşürdük bu arada. Aa, biz bozduk. Arkadaşlar merdiveni biz bozduk. Ya ne biçim? Gelecek şimdi bizi görecek. Ya bu niye olmuyor Allah Allah. İnatçıyız arkadaşlar. Arkadaşlar. Çıktık arkadaşlar. Hemencecik bizim de U, I, U arkadaşlar. Hemencecik bizim de şuradan levyeyi alalım arkadaşlar. Lazım oluyor. Hadi arkadaşlar şimdi. Aa, kupa geldi. Aa. Teacher, teacher. Arkadaşlar enerji bitti. Enerji bitti. Aa, enerji bitti. Arkadaşlar bitti. Bu bölüm. Arkadaşlar gerçekten bu bölüm bitti. Bitti. Arkadaşlar. Bay güvenliğe dikkat arkadaşlar. Ah Allah ya. Arkadaşlar zıpla zıpla. Arkadaşlar. Buraya kadarmış her şey. Arkadaşlar o kadar derece kötü bir durumdayım ki. Arkadaşlar kusura bakmayın ama ben bir videoyu birkaç saniyelik durdurabilir miyim arkadaşlar? Çünkü arkadaşlar gerçekten kötü durumdayım. Ben bir video izleyip
Really beautiful.
Evet arkadaşlar, reklamı izledim. Şimdi rahat. Nerede? Mutfakta. Arkadaşlar çok mu beklettim? Yorumlara yazın. Ben de bilmiyorum çok mu beklettim. Hemen mi geldim yoksa bunları yazın gerçekten. Yorumlar benim için çok önemli arkadaşlar. Ama arkadaşlar yemin ediyorum böyle. Arkadaşlar yani böyle bir kadın olamaz. Şu çirkinliğe, şu iğrençliğe bakın arkadaşlar yani. Yani ben bunu çocuğum olsa sevmem vallahi. Söyleyeyim.
Where is my dress?
E biz niye gitmeyelim boş ver. Scary Teacher. Arkadaşlar bu arada yine enerjim azalıyor. Yetmeyecek galiba. İki tane enerji aldım arkadaşlar. Siz yokken tabi oynamadım. Durdurduğum videoyu bilmiyorsunuz. Siz yokken ben hiç oynar mıyım arkadaşlar? Sizsiz olmaz arkadaşlar. Ben sadece reklam izledim o kadar arkadaşlar yani. Doğruyu söylüyorum. Bana inanın. İnanmayanlarınız var mıdır bilmiyorum ama inşallah yoktur. Evet arkadaşlar. Sanırım bir bölüm çekeceğim galiba.
All right, here we go.
Bilmiyorum. Şimdi izleyelim arkadaşlar. Bakalım bakalım bakalım. Bence Scary Teacher bu arı kovanını istiyordu bence. Arkadaşlar ben düşündüm. Yani reklam çıktı pardon. Düşündüm taşındım. Bir bölümcük daha oynasak diyorum. Bir bölümden bir şey olmaz. Şu maske bölümünü oynayacağız arkadaşlar. Bunda da maske bölümünde maskesine glue koyacağız. Yani yapıştırıcı koyacağız. Bu yapıştırıcıyı maskesine koyduktan sonra fıs fısı gibi bir şey var arkadaşlar. Ona da bu arada bu sevgilisi tanıyanlarınız vardır.
Prepare to be amazed by my beauty.
Hiç yakışmıyorlar yani. İkisi de çirkin. Çirkin çirkine yakışır.
I will be the richest man in the world.
Yani zaten çirkinler iyicene.
Prepare to be amazed by my
Bu bölümde biz Scary Teacher'ın işte şeyine neydi, yüz maskesine yapıştırıcı koyacağız. Sonra bir de fıs fıs gibi bir şey var. Ona da şey Allah gitti.
Wow. I'm really beautiful.
Ona da ne koyacaktık? Ha. Hani arkadaşlar nemlendirici var ya.
Yani kara yapıyor size. İşte ondan bir şey koyacağız arkadaşlar. Galiba o. Bilmiyorum. Arkadaşlar, bilmiyorum onun ismi galiba nemlendirici. Kara yapan bir şey var. Kara. Neyse arkadaşlar. Boş ver. Şimdi Scary Teacher'a biz... Aa, her yeri açmış. Sevgilim gelecek. Şaka arkadaşlar. Şimdi acayip bu bölüm benim için salak kız vallahi. Vallahi bir salak. Yani burada burada yok bu ya. İlla gezmem gerekiyor. Arkadaşlar, istemiyorum. Arkadaşlar, ben yine bir iyilik yapıp yapıştırıcı aldım. Ama arkadaşlar, nemlendirici gibi şeyi almayacağım arkadaşlar. Çünkü neden arkadaşlar? Yani bu şimdi uzaktaydı, o yüzden dolayı almak istemedim. Videoda uzun olmasını istiyorum. Bu muydu? Nerede? Arkadaşlar, buramı? Skeptici geliyor vallahi. Ne yapacağız? Kaçın. Arkadaşlarım. Oh, arkadaşlar. Arkadaşlarım. Dıt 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 dıt. Neyse arkadaşlar. Yakalanırsak bir şey olmaz. Yakalanmayacağız gerçi, ben varım. Ben varım. Nereye yakalanıyorum? Hadi gel Scary Teacher'ımız. Şimdi arkadaşlar, bu arada izlemeyeceğiz şu an. Sadece maskesini daha sonra maskesi çıkarttıktan sonra izlemeye başlayacağız. Evet, şu an izliyoruz arkadaşlar. Küçük ekranımızdan. Arkadaşlar, bu arada ben videonun başında bir şey söyledim. Yok, söyledim. Neyse arkadaşlar, bir daha söylüyor olabilirim. Tam hatırlamıyorum. Videonun başında belki söyledim. Siz Scary Teacher'a devam etmemi söylemişsiniz. Yani bir daha bir video istiyoruz Scary Teacher'a demişsiniz. Ben de o videoyu gerçekleştireceğim arkadaşlar. Ve bu videomuzda yayınlayacağım arkadaşlar sizin için. Mutlaka bu saatlerde bu videoyu izleyin arkadaşlar. Arkadaşlar, kanalımızın 70'e doğru gitmesini yani ben 70 abone olmamızı çok istiyorum arkadaşlar gerçekten. Bu videonu yani farklı arkadaşlarım, yani kardeşleriniz, ne bileyim tanıdıklarınız, arkadaşlarınız bu benim kanalımı söyleyin arkadaşlar.
No! Why did this have to happen today? I wanted to look my best. It'll all be okay.
Neden biliyor musunuz arkadaş?
I'll still be my beautiful self.
Çünkü
Oh, goody, he's here.
70 ya da 30'un üzerinde falan olursak ya da
How strange. Why would he run?
20'lerde, pardon yanlış söyledim. 20 beğeni gelirse arkadaşlar bunun devamını çekeceğim. 30 abone de olabilir arkadaşlar. Ama arkadaşlar 30 abonede de yaparım. Hangisini daha çabuk yaparsanız ya 30 abone de devamını çekerim ya bu videoya 20 like gelirse bu videonun devamını yaparım. Arkadaşlar tanıdıklarınıza falan, kardeşlerinize, ne bileyim arkadaşlarınıza bu mutlaka benim kanalıma söyleyin arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar hani ben size demiştim ya biz İrem'le çekeceğiz demiştim. Belki demiştim tabii. Çekeceğiz dememiştim gerçekten. Arkadaşlar çekemedik koronavirüsten dolayı fazla buluşamıyoruz arkadaşlar. O yüzden dolayı ha, arkadaşlar size demedim. Videoyu durduracağım ya. Neyse, görüşürüz.